Türkmeneli Özel Başarı ve Onur Ödülü Erşat Salihi'ye veriyoruz. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz Sayın Salihi. Buyurun, buyurun.
Efendim, Sayın Erşat Salihi benim can dostum, büyük Türk milliyetçisi, yılmaz bir Türk savaşçısıdır ve Irak'ta Türklüğün gerçekten büyük bir temsilcisidir. Aynı zamanda köken olarak da hemşerimdir. Yaycı köyünden, işte bizim oralardan, Kerkük'ten, Kerkük davasının, Musul davasının, Türk elinin, ben Türkmen eli demiyorum, Türk elinin hem Irak'ta hem Suriye'de büyük bir gerçekten mücahididir. Onun için bana bu ödülü vermek büyük bir şereftir. Sağ olsun, var olsun.
Çok değerli büyüklerimiz, saygıdeğer abilerimiz, kardeşlerim, bacılarım. Ödüller sorumluluktur. Ödüller sırtımıza daha fazla görevleri bize teklif etmektir. Ben hızlı olarak buradaki dostlarımıza Kerkük'ten, Türkmen Dağı'ndan, Telafer'den, Tuz Hurmatı'dan yüz yıldır anasından koparılan Kerkük, Türk coğrafyasından sizlere saygı selam getirdim. Değerli büyüklerimiz, bugün dostluktan, kardeşlikten bahsettiğimiz zaman bir Türk dünyasına bakıyoruz. Türk coğrafyası, Anadolu'muz, Türk varlığımız tehdit altında olmamağı için hep beraber bir Türklük kimliği altında birleşmeliyiz. Mezhepler, bölgeler, bunlar hepsi bir tarafa bırakılması lazımdır. Bugün kader bizi öyle bırakmışsa Kerkük'teyiz. Kırım'daki dostlarım Kırım'daysa, Bakü'de, Azerbaycan'da, Karabağ'da olanlarımız oradaysalar, Çin'de kardeşlerim, Türklerim oradaysalar, ama kader bizi öyle parçalamışsa, ama içerimiz, hedefimiz, varlığımız Türk dostluğudur, Türk varlığıdır, Türk insanının kimliğini korumaktır. Hepinize, burada olanlara özellikle kardeşlik ödülü dilen bizlere verilen bu ödül bizim için büyük bir emanettir. Sizlere, o muhteşem bu topluluğa teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.